Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sodalı açma börek tarifini paylaşmak istiyorum. Çıtır çıtır nefis bir börek oluyor. Hamuru için 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. 2 yemek kaşığı sirke, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 şişe soda, yani maden suyu kullanıyorum. 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Tuzunu ekliyorum. Karıştıralım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Ben 3,5-4 su bardağına yakın un kullandım. Sizler de unu dikkatli bir şekilde ekleyerek hamurunuzu hazırlayın. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur hazırlayalım. Hamuru elimle biraz toparladım. Üzerini kapatıp 30 dakika dinlendirelim. Yarım paket margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ eritip hazırlayalım. Yufkaların üzerine sürmek için bu yağı hazırlıyorum. Margarin yerine isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. İçi için 2 tane ince ince doğranmış kuru soğan, biraz sıvı yağda kavuralım. İnce ince doğranmış yarım kilo pırasa kavrulan soğanların üzerine ekleyip kavurmaya devam edelim. Pırasalar yumuşayana kadar kavuralım. Tuzunu ekleyelim. Pırasalar yeterince kavruldu. Üzerine 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ekleyelim. Karıştıralım. Ocağı kapatalım. İçimiz hazır. Masanın üzerine biraz un aldım. Hamurdan bezeler alalım. Hamurdan 8 tane beze alıyorum. Hazırladığım bezeleri un serpilmiş tepsiye aldım. Üzerine de nemli bir bezle örtelim. 1 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta karıştıralım. Yufkaları bu karışımla açacağız. Un ve nişasta karışımıyla bir tane bezeyi açmaya başlıyorum. Un ve nişastayı iyice karıştıralım. Bezeyi açabildiğiniz kadar açın. Açtığımız yufka ince olsun. Ara ara nişasta ve un karışımından serpip yufkamızı açalım. Bu arada hazırladığımız böreği istediğiniz iç malzemeyle hazırlayabilirsiniz. Patatesli, peynirli, kıymalı. Ben böreklerin 4 tanesini pırasalı, 4 tanesini de peynirli olarak hazırladım. Sizler istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Yufkayı açtım. Açtığım yufkanın üzerine hazırladığımız yağdan sürelim.
Hazırladığım iç malzemeyi kenarına yerleştiriyorum. Eğer isterseniz iç malzemeyi tamamen yufkanın üzerine de yayabilirsiniz. İstediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Eğer daha önce pırasalı börek denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz iç malzemeyi bu şekilde üzerine yayarak da sarabilirsiniz böreği. Rulo şeklinde sardım. Yani her iki türlü de hazırlayabilirsiniz. Hafif elimle çeke çeke böreği incelttim. Böylece yufkamızı daha da inceltmiş oluyoruz. Videoda görüldüğü gibi yağladığım tepsiye şeklini verip yerleştiriyorum. 4 tane bezeyi hazırladım. 4 tanesini pırasalı, 4 tanesini de peynirli hazırladım. Üzerine yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Üzeri kızardı, fırından çıkarttım. Çıtır çıtır nefis böreklerimiz hazır. Ben peynirli hazırladıklarımın üzerine susam serptim. Bunlar da pırasalı hazırladığım börekler. Dilimleyip servis edebilirsiniz. Çıtır çıtır sodalı açma böreğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.